Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Üçüzümüze bir gün geçireceğiz videosu yapacağız.
300'ümüz oldu yani.
İlk olarak şu parkuru bitireceğiz, arkadaşımızın parkurunu.
Sonra DC oynayacağız. Sonra da mücadele oynayacağız.
Sonra da video bitecek. O zaman başlayalım.
Bu arada bu arkadaşımızın da yeni kanal açtı.
Buradan görebilirsiniz.
Güzel güzel içerikler gelecek onun kanalına da. Şurada onu da takip edebilirsiniz.
O zaman başlayalım. Bu arada bu arkadaşımız ismi Nila. Hadi. Şuradan ben gidelim.
Senden gidelim.
Gelin burada.
Aa, ama öyle parkur olmaz yani.
Ne yapalım artık? Gel oraya doğru değil, buraya doğru.
Benim arkadaşım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşımız geldi. Yavaş ol. Öldü. <laughs> Neyse şurada bekleyelim biz o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşımız geldi.
Üçüzümüz.
Aynen üçüzümüz. Pardon. Roman geldi.
Öykü, masal, roman. Ya da hikaye.
Biraz bakayım.
Ya aslında güzel bir şiir. Bu arkadaşımıza da ama bir isim bulalım. Bizimle uyum
Öykü masal.
olsun.
Evet arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Arkadaşımız İpo neden oynadı? İpo neden? Bana dediğine göre iPhone ne?
iPhone.
Sen de mi öldün?
Hayır.
Hayır. Oynadığı için zor oynuyormuş. O yüzden biz devam ediyoruz, bitireceğiz. Sonra başka yere geçelim.
O bitirecek.
Ve bir
Benim
şimdi yüzümüze başka bir şeyler yapmaya gidelim. Bence DC oynayalım. Sonra da ne olursa. Odun dedim arkadaşlar. Bakalım ne soracak. Tamam, bana soracakmış. Peki dedim. C diyeceğim tabii ki de. Hızlı. İnşallah güzel çirkin bir şey yaptırmaz. Arkadaşlar video başlatamadım. Bana dedi ki şu kendi köpeğini öp dedi.
köpüşü.
Tamam öperim, köpekleri severim. Evet.
Tatlı bir köpek.
Çok tatlı. Şimdi sen sor Öykü. Soracağım. D veya C dedi. Bakalım ne diyecek. Bence D der. D dedi bak.
Ne diyelim? Ne diyeyim yani?
Diyelim. Arkadaşlar en sevdiğim Bsp tuber değil. Yani Bsp kanalı diyecek. Bakalım ne cevap. En sevdiğim Bsp kanalı. Bence belki bizimkisini söyleyebilir. İnşallah da diyebilirim. Tabii ki Bsp İkizler de. Tamam, devam edelim.
Bana sor istersen sen de.
E ya.
Kime?
D dedi. Ne diyelim?
D dedim.
Düşüneyim arkadaşlar. En sevmediğim kişi BSP'de dedim.
Kimdim? Aslında yoktu fakat şu aralar var.
Ben ne diyeceğini biliyorum ama olsun.
Tam ismini vermek istemiyorum.
Evet.
Mağlası bir isim.
Tamam. Ama tam ismi o değil. Evet.
Hı hı.
Tabii ki de ya bu sefer D diyeyim.
Aynen.
Çünkü ötekisinde, öncekisinde C demiştim.
C demiştim.
Annemin ismi. Tamam söyleyeyim. Evet söylüyorum. Annemin ismi.
Filit.
Yapamadım ki. Heh. D ve C dedi. Açarlar yani Lila, Lila mıydı?
Hı hı. Ne yaptırsam?
C, ha, C miydi? Yeri yalasın ya da köpeğini yalasın. Bir şeyler yaptı yani. Yeri yala dedi. Bakalım yalayacak. Ya sanal dünyadayız bence yalayabilir.
Aynen.
Gerçekten yalayamaz. Evet yalayacağım. Neyse. <laughs> Ne dedi? Ne yaptırsam acaba? Buldum. Ya da yok. Evet arkadaşlar görevimi verdim. Dedim ki benim ikizim çok güzel ve benden akıllı dedim. Bakalım ne diyecek mi? Bence der. Der misin?
Ama yalan. Oysa tam tersi.
Benim ikizim çok güzel ve benden akıllı. Aferin. Tamam. Tamam son tur diyeyim. Herkes niye sana soruyor? Neyse tamam. Ne dedi? Kardeşinden gizli yaptığın şeyi söyle. Bir bakayım. Söyle. Hep sansürlüyor ya. Ona gizlice çikolatasını yemiştim.
<laughs>
Evet arkadaşlar DC şeyimiz burada bitti oyunumuz. Şimdi mücadele yapacağız. Ya da başka bir şey de yapabiliriz bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi mücadeleye girdik. Ben eminim birinci olmam. Kesinlikle.
Ben biraz şeyden oynadığım için telefondan
Aa VIP team almamışım. Ya bir şey olmaz.
sen onunla bir halt yapamazsın.
Ben de yapamam da neyse.
<laughs> Olsun. Ne güzel akıyor ama bence.
O öldü. Az kaldı.
Yardım edeyim dur sana.
Benim içimden niye geçiyorsun? Ha böyle. Saldıralım. Ya şu arkamızda birisi var. Şuna. Ama arkadaşım sanıyorum. Ben bir şeyimi değiştirip geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben 9.'yum. Kim beni vuruyor?
Açılıyor da havada.
Ay sana vuruyordum az daha. Tamam biliyorum. 42 saniye kalmış ya. Daha yeni geldim. Arkamda birisi var Öykü. Öykü arkamda birisi var. Herkes beni düşünmüş mü?
Bak şu öyle değil.
<laughs> Velet. Sen de veletsin ama.
Evet,
Tamam.
Ben yani mücadelede sıfırım, sıfır.
Ben güzel oynuyorum da bilgisayarda güzel oynuyorum.
Hiç mi oynamıyorum?
Burada oynayamam.
Ay yanlışlıkla açarlıya vurdum. Özür dilerim. Kazanamadık mücadeleyi. Bakın neredeyim.
Sizden yükseğim.
Ben buradayım. Güzel var sanırım.
Tamam, bu kadar yeter mi sence?
Evet yeter bence de. Videomuzu bitirelim ve
Burada bitirelim mi?
tamam, burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı
Ve like butonuna basmayı unutmayın.
Bay bay.